Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün neredeyiz? 85-87 slotundayız. Burada kasmaya devam ediyoruz. 77 level olduk. Akşamına da muhtemelen bu çar 78 olur. Diğer çarlar da 1-2 güne 78 level olmuş olurlar. 78 level olduktan sonra Clone Map'e geçeceğiz. Clone Map değişti arkadaşlar. Yani level sınırını 78 levele çektiler Taklamakan'daki. Ve map'teki mobları değiştirdiler. 90, 92 moblar ve 99 moblar onlar eklediler. Hatta bakalım şuradan. Level sınırını 78'e çektiler. Ve de mobları değiştirdiler arkadaşlar. Şuradaki 99 eklediler girişe. 92 moblar var bu Taklamakan'daki boyutsal çölde. Ama yani biraz aceleye gelmiş gibi geldi bana. En azından şu 92'likleri başa koyup diğer yerlere 99'lukları serpiştirseler de daha iyi olurdu diyebilirim ben. İnşallah düzeltirler o kısmı. Bu şekilde arkadaşlar burada kasıyoruz. Kaç kasıyoruz burada? Saatte Exp eventi varken 2 ile 2,5 arası falan kasıyoruz. Exp eventi dışında da 1 ile 1,5 arası falan kasıyoruz. Yani muhtemelen 1-2 güne de Clone Map'e geçeriz zaten buradan. Hani orada da inşallah slotumuz güzel olur da yani normal olarak 2 kasmaya başlarız artık. Yani Exp eventi dışında 2 kasarız. Exp eventi ile beraber de 3, 3,5 falan görürüz inşallah. Bu şekilde arkadaşlar biraz da server durumuyla alakalı konuşalım. Server'ın durumu arkadaşlar ilk açıldığına göre hype'ı biraz düştü. Bunun sebebini de ben uzun süreli kasmaya bağlıyorum. Yani arkadaşlar kasa kasa sıkıldılar ve diğer hazır serverlara geçiyorlar. Yani Milet'e, Harput'a, Knidos'a. Hani kasma derdinden olmadan direkt hazır 100 level veya 110 level çarın satın alıp öyle oynadıklarını düşünüyorum. Özellikle Knidos'ta da bir hype var zaten bu aralar. Ama bence bu levele kadar kasıp, yani buraya kadar kasıp bırakmaları biraz saçma oluyor. Çünkü hani oyunun en zevk alınacağı nokta 10 degre, yani son final levellerinde asıl zevk alınıyor. Yani bu kısma kadar, bu seviyeye kadar kasıp bırakmamalarını tavsiye ediyorum. En azından 10 levelin 10 degrenin zevkini tatmaları gerektiğini düşünüyorum. Ve ayrıca arkadaşlar 2004 yılının enleri videosu Gamegami'nin Silkroad Türkiye'nin kanalında, YouTube kanalında yayınlandı. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.